Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni Yalı Çapkını fotoğraflarıyla karşınızdayız. Neler baş veriyor arkadaşlar? Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Neler yaşanıyor dizimizden? Sunay'la İfakat Hanım neler konuşuyor? İfakat gerçeklerini öğrenecek mi? Herkesi şok eden yepyeni fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Yalı Çapkını'ndan en son şok fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede kalın. Yalı Çapkını'nı hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.